Merhabalar, sizlerle birlikte şu draje kutusundan en kolay şekilde sunumluk nasıl yapılır? Hadi birlikte yapalım, görelim. Birlikte peçetemi istediğim şekilde kestim ve e, boncuk boyayla boyutlama yaptım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde boyutlamalarını yaptım. Şimdi bunları ben iki kapak kullanıyorum daha sağlam olsun diye. Bunları alt kısmına şöyle yapıştıracağım. Yapıştırıp geleyim. Ve dekopaş tutkalıyla şöyle kestiğim ve boyutladığım peçete parçalarını yapıştırmaya başlıyorum. Daha sonrasında soda şişeme yapıştırıyorum. Yine dekopaj tutkalımla. Ve daha sonra da çay tabağıma şu şekilde peçetemi yapıştırıyorum.
Şimdi şunu açıklayayım. Ben bunu tekrardan çıkarttım. Üstüne yaptım bu sefer boyutlamasını simlerle. Sadece uçlarından şu şekilde tutturdum. Çünkü altına tekrardan bir kabak koyacağım. Ve onu onu tutmuş olacak. Böyle değil. Aynı şekilde soda şişesine de boyutlama yaptım. Ve çay tabağına da aynı şekilde boyutlama yapacağım. Sıcak silikonla şu şekilde yapıştıracağım. Daha sonra da bunu üstüne yapıştıracağım. Evet, başta iki demiştim. Üç tane oldu şu an kapağım. Daha sağlam olsun diye. Şimdi de şunları kenarına yapıştıracağım. Evet, boncuklarımı da şu şekilde yapıştırdım. Daha sonra kuruduğuna emin olduktan sonra şu şekilde soda şişemi yapıştırdım. Daha sonra bunu da etrafına şöyle geçeyim ki daha sağlam olsun. Sonrasında da bunu üzerine yapıştıracağım ve işlem tamam.
Evet, sunumluğumuz hazır. Ee, tabii ki kurumasını bekleyeceğiz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Huzur diliyorum, sağlık diliyorum, kolaylıklar diliyorum.